Şimdi artık gebelik yaşları biraz ilerilere doğru gitmeye başladı ya, artık pek yirmili yaşlarının başında gebe görmüyoruz. İlk hamileliğini genelde kadınlar otuzdan sonra yaşıyor ve otuzda maalesef saçlar beyazlamış ya da kadının bir saç rengi rutini olmuş oluyor ve onu üstü pembe filan. Ne yapacağım ben bunu, böyle insan içine çıkıyorum, toplantılara giriyorum, boyatma dediler, yasak dediler. Gebelikte saç boyatmak yasak değil kere. Boyayabiliriz ama ilk üç aylık dönemi geçirdikten sonra, ilk üç aylık dönemi atlatalım, ondan sonra saç boyayabiliriz. Onu da amonyak içermeyen boyalar kullanmakta fayda var. Burada ihtiyatlılık ilkesini gözetiyoruz. Amonyaklı boyaları da kullanabiliriz bu arada. Ama ihtiyatlılık ilkesi gereğince mümkünse bitkisel kaynaklı, işte daha böyle kına gibi olan boyaları tercih ediyoruz. Ama gebelikte saç boyatmak kesinlikle yasak değil. Lütfen iş yaşamınızı, sosyal yaşamınızı ve kendi iyi oluş halinizi nasıl etkileyecekse o şekilde saçınızı yaptırın, kestirebilirsiniz.